Tüm İslam aleminin mübarek kabul ettiği üç aylardan sonuncusu olan Ramazan ayı, nefislerin ve bedenin terbiye edilerek zahirin ve batının huzura büründüğü mübarek bir aydır. Çoğu İslami konu üzerinde farklı görüşleri savunan, ibadet şekillerinde farklılıklar iddia eden mezhep ve fırkaların Ramazan ayında ortak noktada buluşup fikirlerini beyan etmesi ise mübarek Ramazan ayının birleştirici, bütünleştirici ve evrenselliğinin en büyük izahı gibidir. Ramazan ayı kılınan teravih ve ilk sahurla başladı. Elazığlı vatandaş on yedi saat boyunca oruç tutarak İslam'ın en önemli şartlarından birini yerine getirecek. Vatandaşlar ilk iftarını saat yirmi sıfır birde, son iftarını ise saat on dokuz kırk sekizde açacak. Elazığlılar ilk teravih namazını saat yirmi bir kırk üçte kılarken son teravih namazını ise saat yirmi bir yirmi ikide eda edecek. Ramazan ayının yirmi yedinci gününe denk gelen Kadir Gecesi'nde ise çoğu Müslüman gibi Elazığlılar da camileri doldurarak ibadet edecek. Tüm İslam alemine bir ay boyunca farz olan oruç, yirmi sekiz Temmuz'da başlayıp otuz Temmuz'da sona erecek olan Ramazan Bayramı ile sona erecek. Elazığlı vatandaşlar bayramı saat sıfır yedi on ikide kılınacak olan bayram namazıyla karşılayacak. Kanal Fırat olarak bin aydan daha hayırlı olan, insanların ve tüm canlıların birlikte olması için büyük bir nimet olan, insanların huzuru için şeytanın bile zincirlendiği Ramazan ayının İslam aleminin kurtuluşuna ve birliğine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz.